Aynen.
Özellikle siz tabii Fenerbahçe'de Aziz Yıldırım'la birlikte çalıştınız. Yani Fenerbahçe'ye sizi transfer eden Aziz Yıldırım'dır. Her e, Aziz Yıldırım'la çalışan her oyuncunun ilginç e, anıları vardır.
Üç buçuk yıl, evet.
Aziz Yıldırım nasıl tanımlarsınız? Böyle gaddar bir başkan mıydı? Na- nasıl bir yönetici? E, Ve bir anınız varsa paylaşır mısınız bize?
Bence e, olması gereken bir başkandı. E, tabii ki diğer başkanlarımız da çok değerli. Ben mesela rahmetli Denizlispor Başkanı Ali İpek vardı. O da öyleydi mesela. E, yerinde ve zamanında tavrını net koyabilen insanlardı. E, Aziz Başkanım da öyleydi. Üç buçuk sene çalışma şansı buldum. E, tabii ben ilk Fenerbahçe'ye gittiğimde hep geziyoruz, tozuyoruz işte falan filan. Genciz de yani.
Hı hı.
Bir gün sakatlandım işte, geldi odaya dört beş tane yöneticiyle beraber. Ne oldu lan dedi. Dedim başkanım ayağımda bir yırtık var dedi. Az gezeceksin koçum dedi. Fazla gezmeyeceksin, yırtılmayacak bir yerin dedi. <laughs> Tabii biz hemen iki gün sonra iyileş doktora dedim ki beni iyileştirin abi. <laughs> İki gün sonra iyileştim. Üçüncü gün antrenman çıktım. Dördüncü gün maç oynattı hoca. Mustafa Hoca. Yani aslında başkanla e, çok iyi diyaloglarımız vardı. E, ta ki nereye kadar? E, Denizlispor maçında e, şampiyonu kaybedinceye kadar iyi diyaloglarımız vardı. Oradaki şampiyonu kaybedince otomatikman diyaloglarımız kesildi.
Ne, ne oldu? Niye, niye kesildi? Yani çok mu kızdı size?
E, biz sana şöyle biz e, biliyorsunuz o sezon Fenerbahçe şampiyonluktan e, oldu.
Ne oldu? Ne oldu?
Biz ligde kal, biz yani biz yenilmezsek e, ligde kalacaktık.
Evet.
Onlar da bizi yenmesi gerekiyordu. Yenemediler. E, son maçta şampiyonluk gitmişti. Ondan sonra e, tamamen şeyimiz koptu. Diyalogumuz koptu.
Bağınız koptu daha doğrusu. Dün bu arada Selçuk Dereli yayındaydı.
Aynen.
Ee, bir, konu bir, bu maça gelince bir sürü Fenerbahçeli Selçuk Dereli hocam dediler bu o, o maçı siz aldınız şampiyonluğumuzu ça-" Hoca da diyor ki ben diyor yapmam gerekeni yaptım diyor o, o maçta.
Galiba sen, sen
Mesela o maç ertelem, ertelenecek şartlar oluşmadı diyor. O maçı siz de yaşadınız. Doğru. Şimdi hatırladım. Evet, siz de vardınız.
yok, ol, ol, olmadı.
Ne dersiniz o maçla ilgili?
Ben ben e, o maçta takım kaptanıydım zaten. E, son yirmi yirmi beş dakika ben oyundan çıkmıştım. Yorulmuştum. Hoca beni çıkartmıştı. Yani orada Selçuk Hoca'nın yapacağı hiçbir şey yok. E, bizim taraftarlar müthiş derecede organize olmuşlar. Yani öyle zamanlarda konfeti yağmuru tuttular ki yani attılar üç beş dakika içinde hemen temizlendi. Attılar üç beş dakika içinde temizlendi. Yani hakimin yapacak hiçbir şey yoktu. Kimsenin yapacak bir şey yoktu. E, taraftarlar iyi organize olmuş o maçta.
O maç hakikaten tarihi maçlardan bir tanesidir. Bu soyunma odasına başkanların girmesi oyuncuları çok mu rahatsız eder? Özellikle Aziz Yıldırım'la ilgili çok konuşulurdu ya bu hocam. Ee, işte soyunma odasına giriyor falan. Ama bir taraftan da kulübün başkanı. Ee, bu ne, oyuncu rahatsız olur mu bu durumdan? Siz rahatsız olur muydunuz?
Oyuncu e, Ya oyuncu rahatsız olur tabii ki rahatsız olur. E, çünkü yani iyi iyi girdi, iyi gittiği zaman zaten e, kolay kolay devre arasında yönetici göremezsiniz. E, kötü gittiği zaman yöneticiler gelir, işte başkanlar gelir. E, bu da zaten insanları rahatsız eder. E, bence başkanların hiç girmemesi gerekiyor. Mesela bir kere ben başkanın girdiğini hatırlıyorum, Aziz Başkan'ın. E, Gaziantep maçı iki bin yılında şampiyon olduğumuz yıl e, üç sıfır mağlup girmiştik, belki hatırlarsınız içeriye.
Tabii hatırlamaz mıyım hocam? Ne oldu orada devre arasında hakikaten?
Tabii başkan, tabii başkan geldi. Bizim tabii hepimizin suratı yerlerde, hoca da var içeride, Mustafa Hoca da var. Baktı dedi, kaldırın kafanızı çocuklar dedi ya. Adamlar size üç atmış, çıkarsınız dört tane atarsınız dedi. Hadi koçlarım aslanlarım dedi. Çıktı hoca dedi ki doğru söylüyor başkan dedi ya. Çıkın dedi, dört tane atın gelin, beş tane atın gelin dedi. Yani çıktık mesela dört üç maçı aldık. Yani oradaki e, etkileşim başkaydı. Güzel noktaya değindi başkan. Yani başka birisi olsa belki ağır konuşabilirdi, utanmıyor musunuz, ne yapıyorsunuz falan filan diyebilirdi. Çıkın koçum dedi ya, üç tane atmışlar size dedi, dört tane atarsınız dedi. Mesela biz, o bize bir doping gibi oldu. Hocanın da konuşması, Mustafa Hoca'nın da konuşması bir doping gibi oldu.
Tersten geldi aslında. Beklemediğiniz bir tepki verdi Aziz Yıldırım o zaman.
Aynen. <laughs> Ama ben, ben Aziz Başkan'ın e, ilk, özellikle ilk gittiğim sene e, Allah var hiçbir şeyini görmedim.
<laughs>
Ta ki e, Laurent dönemine kadar e, ben hiç, hiç kötü bir şeyini görmedim. Laurent'ta da kötü bir şeyini görmedim ama birkaç tane böyle e, toplantı yaptı. Onu gördüm. Başka da öyle çok fazla kötü bir şeyini görmedim.